Uzman T V.
Oğuz Çetin'in ayrılmasından sonra Ali Şen bir hamle yapmak istedi ve Jay Jay Okocha'yı getirdi. Okocha futbol tekniği muhteşem bir oyuncuydu. Hareketleri, uzaktan şutları, frikikleri gerçekten olağanüstü bir futbolcuydu. Seyrine doyum olmaz bir futbolcuydu. Ee, geldiği ilk sene Kadıköy, pardon Ali Sami Yen'de Fenerbahçe Galatasaray'ı dört sıfır yendi. İlk golü frikikten ve sol çaprazdan Okocha kaydetmişti. Gene bu tür golü çok fazlaydı. E, ceza sahası dışından attığı gollerle, verdiği paslarla taraftarı heyecanlandırırdı. Ali Şen'in yaptığı transfer sonrası Aziz Yıldırım döneminde Aziz Yıldırım onu Paris Saint-Germain'e sattı. Ve on yedi milyon dolara sattı. Kendisi bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda oynadı Nijerya milli takımında. Orada da çok başarılıydı. bin dokuz yüz doksan altı Atlanta Olimpiyatlarında oynadı. Orada da çok başarılıydı. Tabii Uche ile birlikte oynaması, vatandaşı Uche ile birlikte oynaması onu motive eden unsurlardan biriydi. Ama Fenerbahçe taraftarı Okocha'yı hep çok sevdi. Ee, çok değişik ayak hareketleri yapması, topu çok zor kaybetmesi e, seyircinin en sevdiği hareketlerden biriydi.